AKP'li bazı güzellere göre 15 Mayıs sabahı yapmak istedikleri CHP'nin şöyleymiş. Güzellerim benim. Sınırları PKK koruyacakmış. İstihbaratı FETÖ yapacakmış. Parayı İyi Parti ne yapacaksa bilmiyorum. O kadar yazabilmişler. Türkçeleri yetmemiş. Kadrolaşmayı CHP yönetecekmiş. Asker Suriye, Irak ve Libya'dan çekilecekmiş. Savunma yatırımları iptal edilecekmiş. Rusya ile savaş durumuna geçilecekmiş. 9. madde unutmuşlar. Osuruktan teyyare yapacaklar. Bence en güzeli oldu. Bir de TOGG'u kaldıracaklar. Onun yerine ot yiyen inek yapacaklar. Başka ne olabilir diye düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Ha bir de 15 Mayıs'ta uçak seferlerini iptal edip İbrahim Karagül gibi ya da bazı ünlüler gibi kişilerin kaçmalarını engelleyecekler. <laughs> Abi bunlar ne yiyorlar ya? Ne yiyorlar? Merak ediyorum. Siz merak ediyor musunuz? Edin edin. Bence edin. Ne dersiniz? Çok acayip ya. Sınırları PKK koruyacağına inanıyorlar. Gerçi bunlar İnönü'nün de asker kaçağı olduğuna inanıyorlardı. Normaldir yani. Ne bekliyorsunuz ki? <laughs> Hey Allah'ım yarabbim.